Şimdi Sakura otuz iki derecede yirmi dört saat testleri. Ben burada yirmi dört saatlik veri aldım. Önce şu konuyla ilgili bir hatırlatma yapayım. E, tüketim verilerinde zaten dikkatinizi çeker. Şurada yirmi beş sıfır iki iki bin yirmi beş sıfır sıfır gece yarısı burası. Bittiği yere bakacak olursak bittiği yerde yine aynı şekilde yirmi üç elli sekiz, yani yine yirmi dört saat olduğunu görüyoruz. Yine yirmi beş sıfır iki iki bin yirmi beş gece yarısı başladığımız yer. Oradan anca dönebildik. İşte gece yarısı bu saatte dönmüşüm. bire çeyrek kala. Dolayısıyla hani bunu sonra ona göre yorumlarız. Buradaki ani ve keskin düşüşün sebebi otuz iki dereceden yirmi bir dereceye geri ayarlamış olmam. Zaten buradaki aşırı zikzakların sebebi de o. Bakın dikkat ederseniz şurada sıfır sıfır kırk üç diyor. Burada ben sıcaklığı indirdikten sonra zaten keskin bir düşüş ortam sıcaklığında da görülmüş. Burada da tabii nerede o üfleme sıcaklığı içinde aynı koşullar geçerli. Yani şöyle söyleyeyim. Burada yirmi dört saatlik veri var ama bunlar kabaca yine otuz altı saatlik veri. Bilerek kesmedim. Hani en azından bu konularda da bilgimiz olsun diye. Yine bilgi olsun diye söyleyeyim. yirmi beş sıfır iki iki bin yirmi beş tarihinde otuz iki derece yirmi dört saat boyunca aktif olan Sakura on iki bin B T U klima on yedi virgül yüz seksen üç kilowatt saat enerji tüketmiş. Bu da kayıtlarımıza geçsin diye yine burada tuttum. Ben uzaktan bağlanıp belli aralıklarla bazı ekran görüntüleri aldım tapo üzerinden. Ee, benim gördüğüm, o bakarak gördüğüm en düşüklerden biri buydu. beş yüz yetmiş yedi wattları gördü otuz iki ile çalışırken. Tabii ki gündüz koşulları, hava sıcaklığı on üç on dört dereceleri görmüştü dışarıda. Yine aldığım görüntülerden biri altı yüz elli yedi watt, altı yüz altı watt. Şurada yirmi ikinci saatte on altı kilowatt saatteymiş, onu görmüşüm. on dokuz virgül sekiz, yani yirminci saatte kabaca on dört buçuk kilowatt diyelim. Şurada işte tepe noktalardan birini kayıt altına al, ekran görüntüsü almışım bin yetmiş üç watt diye. Burada yirmi bir testlerimiz varken şurada pik yaptığı yer otuz ikiye çekmiş olduğum yer. Zaten burada kendini bir toparlama evresi sonrası şurada iyi bir seyir izlemiş. E, bunu zaten kendi profesyonel analizlerimize, data, datalarımızda göreceğiz. Falan filan. Yani bunları da öyle bilgi olsun diye almışım. Şimdi burada asıl bizim için önemli olan nokta şu. Benim yorumlamalarıma göre dün anlatırken de izah etmiştim. Şimdi buradaki grafikte dikkatinizi çekecek nokta ne? Teste başladıktan sonra sistem kendine sekiz yüz wattlarda bir yer edinmiş. sekiz yüz wattlarda ilerlerken burada bir pik yapmış. Ha, bu pikin sebebini de size izah etmem lazım. Ha, şimdi önemli olan detay şurası. Bakın burada o gün, e, yani salı günü ayın yirmi beşi, e, Fan Max yapıldı demişim. Ne zaman? sekiz elli üçte. dokuz kırk dörtte de kapatmışım. Heh, şimdi geri gelelim. Saat kaç? Şimdi şuralara geldiğimizde zaten sekiz elli üç bantları olduğunu görüyoruz. Bu pikin sebebi ne? Hemen izah edeyim. Otomatik fan modundan maksimum fan moduna aldım. En üst seviyede çalışmasını sağladım bunun. sekiz elli üç ile dokuz kırk dört arasıydı kendime yazdığım notlar. Zaten dikkat ederseniz burada da dokuz kırk beş sekiz elli arasını görüyorsunuz. Şimdi bu esnada Şuradan üfleme verilerine bakalım. Dikkatimizi çekecek olan noktalardan biri de o. Yani bakın sekiz elliler seviyesinde ben max fan yapınca aslında şurada otuz iki derece testlerinde otomatik fanda bıraktığımda dikkat ederseniz kendine bir e, alan belirlemiş. Hatta başlangıç noktamız neymiş? Şurada görelim. yirmi dört derece ile başlamışız. Ben otuz ikiyi tetiklediğimde yirmi üç elli üç ile şey arası, yani bir saatte elli bir nokta yedi derece üflemeye kadar gelmiş. Kendisine burada bir alan belirlemiş. Minik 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 yükselirken ben sabah buna e, max fan yapmışım. Max fan yapınca tabii zaten biliyorsunuz ne oldu? Evaporatörün üzerindeki sıcaklık basıncı daha fazla alınabildiğinden dolayı burada üfleme verileri ne yaptı? kırk altı virgül ikilere kadar düştü. Düştükten sonra tabii yine ne oldu? Ben o komutu verdikten sonra kompresör kendini ateşledi. Onu da burada görelim. İşte burada kompresörün ateşlediği alan burası. Şimdi kompresör ateşledikten sonra üfleme değerleri ne oldu? Kendini max fan'da da elli bir elli iki seviyelerine aldı. Tabii yine o esnada sıcaklık verilerine bakacak olursak ortam sıcaklığı anlamında bakın görüyorsunuz sekiz elli üç şurası. Buradaki kırılım böyle yukarı doğru. Bakın o yükseliş burada hani ağır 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 üfleme sıcaklığı kendine bir alan belirlemiş, yükselmeye başlamış demiştik ya. Burada da ortam sıcaklığı içinde aynı stabil eğri görülüyor. Max fan yaptığım an itibariyle buradan nereye kadar otuz iki nokta ikiyi görmüştüm ben. Dün nerede? Burada göremiyor muyum? Ee, şöyle yaparsam bakayım. Evet. otuz iki çok kısa soluklu da olsa otuz iki nokta ikiyi görmüş burada. Şöyle yapalım. otuz iki ikiyi gördükten sonra neydi? dokuz kırk dört müydü kapattığım? Bakın dokuz kırk dört max fan'ı kapatmışım. Max fan'ı kapattığımda yine ortam sıcaklığını otuz ikilerden otuz birlere doğru almış. Yani fanın yüksek olması tüketimi etkiliyorken e, tabii ki doğal olarak e, ortam sıcaklığını da etkiliyor. Bu şekilde yine bir bilgi dağarcığı da zihnimize işlemiş olsun. Yine burada e, bu noktadan sonra zaten biz evden çıktık. E, işte bütün gün yoktuk. Şurada sekiz yüzler bandı. Burada yedi yüz elliler diyelim. Burada yedi yüzler bandı. Şurada da altı yüzler bandında gayet mantıklı bir yer belirlemiş kendine. Hatta burada şunu da kapatalım biraz daha. Ee, heh, şöyle daha rahat anlaşılır olabilir. Burada ne görmüyoruz? Bakın şurası sıfır noktası. iki yüz wattlar, dört yüz wattlar, altı yüz wattlar, sekiz yüz, bin diye ilerlemiş. Şimdi burada ne görmüyoruz biliyor musunuz? Burada hiç termostat görmüyoruz. Aynı zamanda burada hiç bence defrost da görmüyoruz. Çünkü ben dün de oldukça izah ettim. Ee, ya oturdum dakika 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 tek tek ilerledim, tek tek ilerledim. Verdiği aralıklara, boşluklara baktım. Nerede dip yapmış, nerede pik yapmış onlara baktım. Muhtemelen bizim buranın koşulları o an için el vermediğinden dolayı ben bu makinenin hiç defrost yapmadığını düşünüyorum. Ama şuradaki dipler, şu kadarcık kısa alanlar, mesela şöyle bir bakacak olsak şurada. Şurayı baz alırsak eğer saat dilimi olarak sıfır altı sıfır yedide sıfır altı on. Sizce bu üç dakikalık aranın defrost olma olasılığı var mı? Şuraya bakacak olursak yine sıfır altı yirmi iki ile sıfır altı yirmi beş arası diyelim. Yani ben bu e, cihazın defrost yapmadığını düşünüyorum. Termostat yapmamasını anlarım çünkü e, zorladık cihazı. Gerçi ilginçtir, otuz ikiye ayarlamamıza rağmen otuz iki dereceleri gördü. Ama tabii ki sensör toleransı nedeniyle o dereceleri aşmadığından dolayı e, alet hiç termostata geçmemiş. Ama dediğim gibi ben burada defrost verisi de görmüyorum. Hadi tüketim verilerinden görmedik diyelim. Şurada üfleme verilerine baktığımızda ben yine üfleme verilerinde de bakın dikkat ederseniz hani çok bariz belli ederdi kendini defrosta geçmiş olsa. Saat kaç burada? sıfır bir sıfır sekiz diyelim. Şurada kaç? Burada da sıfır sekiz kırk iki. Yani kabaca sekiz saat dokuz saat boyunca şurada minicik de olsa bir kırılım yok. Hatta şöyle bakalım ona da. Böyle biraz daha net anlaşılır yapabiliriz bunu. Şöyle yapayım. Evet. Dakika dakika bakın burada sıfır bir sıfır sekiz, sıfır bir sıfır dokuz, sıfır bir on, sıfır bir on bir, sıfır bir on iki. Çünkü ben data logger'ları dakika dakika kayıt alsın diye ayarladım. Bazen bazı durumlarda beş dakikada bir kayıt alın şeklinde de yapabiliyorum bu ayarları. Ama hani ben burada bütün detayları görmek istedim. Şimdi bu, hani bu olaya, olayı bu şekilde değerlendirince bakın aradaki farka bakın. kırk sekiz virgül dokuz, kırk dokuz yine aynı şekilde. Hani bu alet defrost yaptığında üf-, sıcak üflemeyi kesecekti. Sıcak üflemeyi kesmiş olacağı için de, e, burada en azından kırk altının daha altında bir veri görmeliydik. Yani bu alet ne termostat yapmış ki onu normal kabul ediyorum, ne de defrost yapmış. Defrost kısmını ayrıyeten, e, tartışırız. Ama ben şöyle bir şey düşündüm. E, yarın fırsat bulursam eğer, çok emin değilim çünkü. E, bir de havanın durumunu da kontrol etmem lazım. Ben bu aleti, e, ortamı mümkün olduğunca soğuttuktan sonra, yani iç ortamı mümkün olduğunca soğuttuktan sonra, e, bu aleti birdenbire otuz iki derece komutunu vereceğim. Sonra da pulverize edeceğim dış üniteyi. Püskürtme yaparak, e, orada kendim yapay şekilde onun, e, kondenserin acaba karlama, buzlama yapmasını sağlayabilir miyim ona bakacağım. Çünkü bu alet defrosta geçtiğinde nasıl davranıyor onu bilmek, görmek istiyorum. E, aynı zamanda ekranda bir uyarı bilgi veriyor mu onu da bilmek istiyorum. E, bunun haricinde Midea klimalarda dış ünitede donma olmasa bile, siz de biliyorsunuz zaten bunu. E, herhangi bir karlanma, buzlanma olmasa dahi işte soğutucu akışkanın performansını yukarıda tutabilmek için işte koruma defrostu yaptığı zaman dilimleri var. E, onu da ben analiz etmiştim. iki dakika kırk beş saniye kadar sürüyor ortalama. E, yani, e, bu nasıl davranıyor? Bunu da bilebilmek istiyorum. O yüzden bu defrost kısmına biraz takılı kaldım diyebilirim. Bunun dışında ortam sıcaklığını gayet stabil tutmuş. Yani o önemli bir detay. Bakın otuz iki dereceye ayarladığımız klima, tamam alan küçük kabul ediyorum. Ee, ama otuz iki dereceye ayarladığımız klima gayet rahat bir şekilde otuz otuz iki derece aralığında saatlerce bir kere bile gık da tık da demeden çalışmış. Ha tabii karşılığında kabaca on yedi kilowatt saat enerji tüketmiş, o ayrı konu. Yine üfleme sıcaklığını göstermiştim ama ben size emiş sıcaklığını göstermedim. Son olarak onu da göstereyim.
Evet, burada da emiş sıcaklıklarını görüyoruz. Yani zaten tavan bölgesinde yoğunlaşan sıcaklığı emiş yaptığı için tavan bölgesinde otuz beş virgül bir santigrat dereceyi dahi görmüş. Tabi tavan seviyesi derken hani testo direkt olarak klimanın üstünde duruyor. Yani evaporatörün üstündeki filtrenin üstündeki plastik ızgaranın üstünde duruyor. Yani işte otuz beş virgül bir dereceleri görmüş o da. E, emiş sıcaklığı kısmında da bu tarz bilgiler var elimizde. Şu kısmı hiç yorumlamaya gerek görmedim. Bu zaten bizim için sağlıksız bir e, veri alanı olur. Çünkü e, otuz iki dereceye ulaşmış iç ortamdan sonra yirmi bir derece komut verdiğim alan burası. Yani dolayısıyla hani yani buradaki emiş sıcaklığının bu kadar zikzaklar çizmesi gayet normal. Çünkü ürün sürekli olarak şey yapıyor. E, arada hani o termostat esnasında. Ha bu arada ilginç bir bilgi de vereyim size. E, termostat esnasında A C olan iç ünite crossfan motorunu belli aralıklarla tetikliyor. Çok kısa süreli çalıştırıp duruyor gibi ilginç bir tavrı var ama istikrarlı değil. Yani mesela şöyle bir şey diyemiyorum size. Termostata geçtiğinde on saniye duruyor, beş saniye çalıştırıyor diyemiyorum size. Mesela onun tetiklediği esnada çıkardığı o osilatör sesini duyabiliyorum ben çalıştığım yerden. Onun o osilatör sesinden bile bazen bir saniye aralıkla, bazen iki saniye aralıkla, bazen durduktan hemen sonra yeniden e, tetikleme gibi bir davranış sergilediğini görebiliyorum. E, onun neden olduğuna da zaman içerisinde bakarız. Yani şimdilik aklımda olanlar bunlar, en azından otuz iki derece yirmi dört saat testlerinin sonuçları nedir diye merak ettik. E, şimdilik bu verileri de sizlere paylaşıyorum. Üzerinde daha sonra tartışırız. Merak ettiğiniz hususlar olursa görüşürüz.